Evet, şimdi Muhammed bisikletini getirecek. Hadi bakalım.
Dur şuraya. Müzik açayım. Sesini aç. Anne, ne şarkı açtım biliyorsun?
Ne oldu?
Ne şarkısı açtım biliyorsun?
Ne şarkısını açtın?
Ee,
Söyle bakalım. Sesi aç, ses gelmiyor.
açtım ya.
Tamam söyle.
Ee,
Yum gözlerini. O mu?
hayır o değil.
Hangisi?
Böyle onun şarkısı vuruyor ya.
Böyle bam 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 bam.
Öyle o, onun şarkısını açtım.
Hmm. Peki bildiğin bir şarkı var mı senin?
Var.
Ne? Söyle. Başka başka.
Ne?
Onun dışında bildiğin şarkı var mı?
Hangi şarkı?
Yani şarkı söyleyebiliyor musun?
Evet.
Söyle.
Ne, ne şarkı söyleyeyim?
Aklına gelen şarkı yok mu?
Balığı balığı.
Evet söyle.
E ben, ben balığı bilip balığı bilmiyorum ki ben.
Başka? Balıkçı Hasan.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Onu biliyorum.
Evet, başka biliyor musun?
Biz kötüyüz aynen de biliyorum.
Söyle.
Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Peki başka şarkı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şey vardı hani sen dün şarkı söylüyordun ya.
Şarkısı
Diyordun yum gözlerini.
Yum gezili. Uyum. Kaç.
Evet söyle.
Ben söyledim ya değil.
Yine söyle.
Hadi geç kaldım.
Yum gözleri benim küçük kardeşim.
Ah, gözüm.
Gözüm ağrıdı.
Gözüm yandı.
Yandım. Dikkat et.
He.
Gözüne çok dokun dokunma.